Kimi Bolu'ya, kimi İzmir'e, kimi Kocaeli'ne, kimi Edirne'ye, Tekirdağ derken 6 farklı şehre yollandılar. Ailesi, eşi, evlatları, aile büyükleri 20 dakika mesafedeyken şimdi 6 saat mesafedeler. Nasıl olacak bu aile görüşleri? Bayramlaşmama kararımızı çok önceden bildirdiğimiz için siyasi partilerin bayramlaşma listelerinde yokuz. Bizim bayram görecek halimiz yok arkadaşlar. Çok zorlu bir süreci hallettik. Arzu Başkan'ın yapıcı dili, sendikanın genel başkanının kullandığı yapıcı dil, bizim arkadaşlarımızın gösterdikleri sabır, verdikleri emek çok kıymetli. Nerede bir eksik, nerede bir kusur varsa unuttuk gitti. Bizim kırdığımız, üzdüğümüz varsa veya herhangi bir emekçi kardeşim İzmir'de yaşananlar üzerinden üzüldü, kırıldıysa tümünü üstüme alıyorum. Haklarını helal etsinler. Bizden yana helal olsun. Önemli olan bir anlaşmanın sağlanmış olmasıdır. Emekçinin hakkını almış olmasıdır. Belediyenin kendi hakkını savunmuş olmasıdır. O da kamu kaynağını savunuyor. İzmirlilerin vergilerini savunuyor.